Gece gündüz demeden sınırları bekleriz. Vatan için her zaman canımızı veririz. Türkiye'nin yüzyılı hedefimiz yolumuz. Güçlüyüz, bükülmez bileğimiz kolumuz. En başta gelir bende vatanımı korumak. Yaşam için doğmadık biz, amacımız yaşatmak. İnsan büyür beşikte, yatmak için mezarda. Kahramanlar can verir, görev yurdu yaşatmak. İyi dinle beni bak, karanlığın içindeyim. Korkmuyorum kimseden, kaldır kafanı gökteyim. Kızıl elma benim adım, Türk doğdum, Türk oldum. Kan doldum Mehmetçiğe, yar oldum şu dağlara, yolum benim. Etrafım düşman dolu, aklımda bir soru. Şehit olmak nasip olur mu? Söylesene şehidim, vatan için feda. Bu bayrak, bu vatan, canım feda. Korku nedir bilmeyiz, biz dağların erleri. Korku nedir bilmeyiz, yıldızıyız göklerin. Korku nedir bilmeyiz, sefiriyiz denizlerin. Korku nedir bilmeyiz, sayesinde yiğitlerin. Korku nedir bilmeyiz, biz dağların erleri. Korku nedir bilmeyiz, yıldızıyız göklerin. Korku nedir bilmeyiz, sefiriyiz denizlerin. Korku nedir bilmeyiz, sayesinde yiğitlerin.
Ankara'dan Edirne'ye, Malatya'dan Sivas'a, tek bir karışına bile can verilir bu vatan. Atamızdan emanet, ondan gelir cesaret. Tek birimiz kalsa bile ölmek için can atar. Üstümüzde hilal, aklımızda bayrak. Rotamız belli, hep şehit olma. Kim olduğunu unutma, ona göre davran. Ona göre davran. Sen şehit kanısın, unutma atanı. Kanın aksa da bırakma vatanın. Senin namusun, can vereceksin. Gerekirse her şeyden vazgeçeceksin. Yolumuz açık ve aydınlık olsun. Teknoloji ışığımız bilimde sonsuz. Adımlarla geliyoruz, hak ettik biz bunu. Herkes bilsin bu Türkiye'nin yüzyılı.